Merhaba arkadaşlar. Tara'nın neşesi iyice kaçmış. Çünkü kayaları görünce nehrin sonundaki şelaleyi hatırlamış. Annesi mavi balıklarla dolu bu şelaleye onu yıkanmaya götürürmüş. Peki şimdi ne yapacağım diye düşünürken Lolo kenardan bağırmış. Tara, kayaların üzerine atla. Şöyle bir etrafına bakmış Tara. İki tane kaya görmüş yan yana. Hemen bir hamlede kütüğü ters çevirmiş ve o iki kaya arasına sıkıştırmış kendini. Sonra bir kayanın üstüne atlamış. Sonra diğerine atlamış ve hop kıyıya ulaşmış. Zaten babası da orada onu bekliyormuş. Elini uzatmış ve onu çekivermiş. Babası, "Tara, bizi çok korkuttun" demiş ve ona sıkı sıkı sarılmış. O sırada Lolo da şöyle demiş hayranlıkla. "Evet, bizi çok korkuttun Tara ama hayatımda senin kadar iyi kütük çeviren bir ayı görmedim." Sevgili arkadaşlarım, Ekim ayı masallarımız burada sona erdi. Ama ormanda daha bir sürü hayvan ve bir sürü masal var. Sizler de onları dinlemek istiyorsanız Masal Tozu kanalımı ve Masal Tozu sayfamı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.